Evet gençler, sarmal testteyiz. Neydi sarmal test? En son madenler ve enerji kaynaklarını bitirdik. Madenler ve enerji kaynakları ile birlikte önceki işlediğimiz tüm konuların sorularından oluşan testimiz. Ve ilk sorumuz şöyle. Buna göre yukarıdakilerden hangileri jeopolitiğin değişen unsurlarındandır? Jeopolitik, ekonomik ve siyasal coğrafya verilerine göre dış siyasetin oluşturulması ve yönlendirilmesidir. Daha geniş anlamıyla jeopolitik, devletlerin coğrafi özellikleri ile siyasetleri arasındaki ilişkileri inceleyen bilimdir. Jeopolitiğin değişen ve değişmeyen unsurları vardır. Politik değerler, jeomorfolojik özellikler, jeolojik özellikler hangisi değişen özelliklerdir veya unsurlardır demiş. E tabii ki beşeri olanlar her an değişebilir. Ama jeomorfoloji, yer şekilleri bilimi, yani yer şekilleri ile ilgili değerler neden değişsin? Ya da jeoloji, yerin içi ile ilgili fay hattı vesaire falan, bunlar neden değişsin? Onun için cevabımız A seçeneği olur. İşte jeopolitiğin değişmeyen unsurları: stratejik kaynaklar, coğrafi konum, coğrafi bütünlük, su, iklim, jeolojik ve jeomorfolojik özellikler. Peki hocam değişen unsurlar politik değerler, askeri değerler, sosyal kültürel değerler, bilim ve teknolojik değerler, ekonomik değerler gibi. İkinci soru, ülkemizdeki sıra dağlar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Türkiye'deki dağların büyük bir bölümü sıra dağlar şeklindedir. Akdeniz ve Karadeniz bölgesinde kıyı şeridine paralel uzanırlar. Sıra dağlar genel olarak kıyı ile iç kesimler arasında ulaşımı zorlaştırır. Bazı sıra dağlarımız yaylacılık faaliyetlerine uygundur. Tüm sıra dağlarımız kıyıya yakındır demiş. Halbuki E seçeneğini anlatıyorum. Şu Aladağlar Adana ve Canik Dağları Samsun kıyıya yakın değil uzaktır. Diğerleri doğru. Özellikle her zaman söylediğimiz olay bu yanlıştır soruları bizim için hazine. Çünkü hiçbir şey bilmiyorsan bile konu ile ilgili cevap anahtarına bak, dört doğruyu cebine koy git diyoruz ve devam ediyoruz. Maksimum nem sıcaklıkla doğru orantılıdır. Buna göre aşağıdaki illerden hangisinde kış mevsiminde maksimum nem daha fazladır? Yani sana diyor ki kış mevsiminde en sıcak e işte ne demişti bize? İlimiz evet hangisidir? Şehir mi işte yöre mi ona bakacaktım. İl demiş. En sıcak ilimiz kışın hangisi diyor. Unutma Türkiye'de Kışın en sıcak Akdeniz'dir, yazın en sıcak Güneydoğu'dur. Enlem etkisi var ikisinde de. Kışın Akdeniz'in daha sıcak olmasında denizellik, yazın Güneydoğu'nun daha sıcak olmasında karasallık etkili. Bu durumda cevabımız C seçeneği olur. Hatırlayalım. Mutlak nem hava içerisindeki az ya da çok mutlaka bulunan nem idi ve havadaki suyun gram olarak ifadesiydi, hatırla. Anahtar kelimelerimiz su kütlesi ve sıcaklık. Yani nem havadaki su buharı idi, hatırlayın. Ya da maddenin üçüncü hali olan gaz hali idi. Nem, buhar. Kaynağı yeryüzündeki sular. Bu durumda mutlak nemin fazla olabilmesi için, yani havadaki su buharının fazla olabilmesi için bir yerde o bölgede o buharın kaynağı olan su, yani deniz olması lazım. Ha, hocam bu durumda ben mutlak nemi deniz kıyılarında arayacağım. Yani deniz kıyılarında daha çok olmalı. Tabii ki her yerde var mutlak nem. Atmosferimizin ilk katmanında su buharı var. Doğru mu? Ama her yerde aynı yoğunlukta değil. Bunu kastediyoruz. Yani sen Akdeniz, Ege, Marmara, Karadeniz kıyılarında mutlak nemin daha çok olduğunu bileceksin. E peki hocam hangi deniz kıyılarında daha fazla? Suyun olması yetmiyor bakın. Onun buharlaşması gerekiyor. İşte buharlaşma için sıcaklığa ihtiyaç var. Cümleyi artık kuruyorum. Sıcak deniz kıyılarında mutlak nem daha fazla olur. Yani Akdeniz. Maksimum nem aslında nem değil de hatırla. Nem değil o. Havanın nem alma kapasitesi bizim kabımız, havamız, havamızın içerisindeki nem değil, buhar değil yani. Kabımız. Isındıkça genleşen, soğudukça küçülen özelliğe sahip balon misali. Bu durumda maksimum nemin fazla olabilmesi için ısınma olması lazım. Kap genleşecek ısınma ile. Yani sıcaklık. Peki hocam biz havamızı daha çok nasıl genleştiririz? Başka yolu yok. Sadece ısınma. Dolayısıyla maksimum nem sıcaklıkla doğru orantılı. Bir yer ne kadar sıcaksa maksimum nem o kadar fazla. Yani havanın nem alma kapasitesi o kadar fazla. Bir nevi yağış ihtimali o kadar az. <sighs> Ama uzun cümle oldu değil mi? Ama bence net oldu gençler. Peki hocam nerede fazla olacak? Türkiye'nin her yerinde her zaman şöyle söyleyelim. Türkiye'nin her zaman aynı yeri en yüksek sıcaklığa sahip değil. Yaz mevsiminde Güneydoğu daha sıcak. Yaz. Kış mevsiminde ise Akdeniz daha sıcak. Bu durumda maksimum nem kışın Akdeniz'de, yazın Güneydoğu'da daha fazla olacak. Ha, mutlak nem yıl boyunca Akdeniz kıyılarında. Çünkü yıl boyunca hem nem kütlesi var hem sıcaklık daha fazla deniz kıyıları içerisinde. Öyle düşün. Peki hocam bağıl nem, havadaki su buharı vardı ya hani. Onun gram olarak ifadesi mutlak nemdi. Ama yüzde olarak ifadesi yazalım bakın. Gram olarak ifade. Peki hocam bağıl nem neymiş? Havadaki nemin yüzde olarak ifadesi. Yani kabın doluluk oranı. Bunu belirleyen faktör de kabımızın e, geniş ya da dar olması. Yani sıcaklık. Sıcaklık fazla olursa o kabın doluluk oranı düşer. Yani sıcaklığın fazla olmaması gerekiyor. Bir de kabın içerisindeki nemden bahsettiğimiz için onun kaynağı olan deniz kıyısı olması lazım. Sonuç bağıl nem deniz kıyılarında fazla olur. Hocam Karadeniz, Marmara, Ege, Akdeniz hangisi? Heh, hangisi soğuksa o. Yani yıl boyunca bağıl nemimiz soğuk deniz kıyılarımız olan Karadeniz'de daha fazla. Bu soru vesilesiyle nem konusunu hem de ayrıntılı diyebileceğim seviyede tekrar ettik. Tekrarlarını böyle yap. Sorular üzerinden yap. Devam. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'de nüfusun yoğun olduğu yerlerin ortak özellikleri değildir? Yeraltı zenginliklerinin çeşitli olması, deprem risklerinin düşük olması, üretim ve ticaretin yoğun olarak yapılması. Bakalım mesela İstanbul kalabalık mı? Evet. Peki yeraltı kaynakları bakımından zengin mi? Hayır. Yani bir yerin yoğun nüfuslu olması için olmazsa olmaz şartı yeraltı kaynakları bakımından zenginlik değil. Başka faktörler vardır. Onun için gelişmiştir. Ulaşımdır, sanayidir, ticarettir vesaire. E peki hocam yoğun nüfuslu yerlerde deprem riski düşük mü? Hayır. Bak İzmir'e baksana. Tam bir deprem bölgesi. İstanbul hakeza öyle. Demek ki bir yer yoğun nüfuslu çünkü orada deprem riski düşük. Böyle bir cümle kuramayız. Fakat üretim ve ticaretin yoğun olması nüfus yo, nüfusun yoğun olduğu yerlerin ortak özelliğidir. Bize ortak özelliği olmayanları sorduğu için bir ve iki cevabında Denizli oldu. Her zaman söylediğimiz olay yalnız bir, yalnız iki, yalnız üç. Bu tarz öncüllü sorular sizi ciddi anlamda geliştirir ve bu soruları doğru yapıyorsan o konunun derinlemesine hakimsin. Yani ayrıntılı bilgilerine hakimsin demektir. Yanlış yapıyorsan yüzeysel bilgin vardır. O konuya yoğunlaşman gerekir. Yani işi böyle oku. Bana tekrar tekrar söyleme hocam eliyorum, eliyorum, eliyorum. İki seçenek arasında kalıyorum. Şanssızlık bu ya, bendeki şans bu ya. Hep yanlış olanı işaretliyorum. Şansla alakası yok. Şansa inanıyoruz. Ama onunla alakası yok. Senin orada eksikliğin var. Bunu gör artık.
Bunu gör. Devam. Şimdi tabii siz diyeceksiniz ki hocam yani o e, hitap tarzlarından sanki bunu yapan hep kızlarmış gibi falan diye düşünebilirsiniz. Bir önceki videoda anlattığım hani vardı ya hocam ben anlamadım, o erkekti. Oluyor. Türkiye'de Antalya ile Adana'da yetişen bir tarım ürününün aşağıdaki yerlerden hangisinde de yetişmesi, görülmesi bu ürünün yetişme alanının geniş olduğunun göstergesi olamaz. M E B kazanım sorularından mülhem yaptığım bir soru ve bence iyi de bir soru, kaliteli bir soru gençler. Şöyle diyor ki bir tarım ürünü var, Antalya'da yetişiyormuş, Adana'da yetişiyormuş. Mesela ne olsun bu? Zeytin olsun, tamam mı? Zeytin olsun. Olmayabilir yani. Somutlaştırıyoruz. Bu tarım ürünü bunlardan hangisinde, yani seçeneklerdeki yerlerden hangisinde yetişirse biz diyeceğiz ki kardeşim yani sadece orada yetişecek. Demek ki bu tarım ürünü yetişme alanı ne diyeceğiz? Dar diyeceğiz. Tamam mı? Bakalım. Kayseri, İzmir, Şırnak, Sinop, Tokat. Aslında şöyle düşün. Antalya, Adana ile birlikte aynı iklim bölgesinde olana bakacağız biz. Tamam mı? Peki Antalya, Adana'da hangi iklim var? Ben yazayım sana. Akdeniz iklimi var. Akdeniz. E, Akdeniz iklimi hangisinde var? Kayseri karasal. Şırnak karasal. Sinop Karadeniz iklimi. Tokat karasal Karadeniz geçiş iklimi. Emme İzmir o Akdeniz iklimi. Onun için cevabın B seçeneği olur. Yani bir tarım ürünü farklı farklı iklim bölgelerinde yetişebiliyorsa, yani bir tarım ürünü farklı farklı iklim bölgelerinde yetişebiliyorsa demek ki o tarım ürününün yetişme alanı çok geniş ama işte çok geniş alanlarda yetişmiyorsa, dar alanlarda yetişiyorsa o tarım ürünü yetişme alanı dardır diyebiliriz dedik ve geçtik. Aşağıdaki illerin hangisinde yakacak odunu sağlayabilmek için enerji ormanı oluşturmasına daha uygundur? Kavak ve söğüt gibi hızlı büyüyen yapraklı türlerin sık bir şekilde enerji üretimi amacıyla ormancılıktan daha çok tarım uygulamasına benzer bir şekilde enerji üretmek amaçlı yetiştirmesine enerji ormancılığı denir. Belki de bu tabiri ilk defa duydun. Yani Ö S Y M hani bir değişiklik ya bıktık ya falan derse böyle soru olabilir. Aslında mantığı şu, diyor ki kardeşim bunlardan hangisinde işte kavak, söğüt yani geniş yapraklı ağaçlar daha fazladır diyor. E sen Samsun'da geniş yapraklı ağaçların fazla olduğunu bilirsin. Cevabında A seçeneği olur.
Evet, bu yerlerdeki maden ve enerji kaynakları ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Haritalı bir soru ve ciddi anlamda konuyu özetleyici bir soru. Onun için bu tarz sorular zor olmakla birlikte çok öğreticidir. Lütfen iyi dinle. Bir numaralı yer neresi? İşte Balıkesir civarı değil mi? Türkiye'de bor üretiminde büyük bir paya sahiptir. Evet, istersen bunu ben haritasını yapmışımdır, oradan bakalım. İşte bu ifade doğru. Biz yanlış arıyoruz. İki numaralı yerde doğalgaz çıkarımı yapan tesis bulunmaktadır demiş. Neresi orası? Mardin. Mardin Çamurlu. Bak. Yani bu ifade de doğru. Üç numaralı yer Türkiye'nin önemli boksit rezervine sahip sahalarından biridir. Peki üç numaralı yer neresi? Konya Seydişehir. Boksit çıkartılıyor. Doğru. dört numaralı yer Türkiye'nin önemli perlit madeni sahalarından biridir. Perlit volkanik bir kayaçtır. Perlit, inci taşı diğer adı. Ve Türkiye'de yaygın olduğu yer volkanik alanlar. Tuz Gölü civarı, Van Gölü civarı. Nevşehir, Van. E, doğru dört numaralı yer. beş numaralı yerde Türkiye'nin önemli demir işletmelerinden biri kurulmuştur diyor. Halbuki biz demir çelik fabrikalarının yerlerini biliyoruz. Sivas'ta var çünkü ham maddesi var. İskenderun ve İzmir'de var çünkü ulaşım avantajı iyi. Zonguldak, Ereğli ve Karabük'te var enerji kaynağına yakınlık. Bir de Kırıkkale Silah Fabrikası var güvenlik. Yani beş numaralı Rize'de demir çelik fabrikamız yok. Cevabımız da E seçeneği olur. Bence güzel soru. Aşağıdaki topraklar haritadaki koyu renkli yerlerle eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır? Alüvyal topraklar akarsuların biriktirmesiyle oluşurlar. Daha çok delta ovalarında oluşurlar. Ama illa delta ovası olması şart değil. Akarsuyun eğiminin azalması yeterli. Bunun için biz haritada delta ovası bakacağız. Alüvyal topraklar için özellikle. Yani bu durumda bakın delta ovası şurası gitti. Çernezyom toprakları Erzurum Kars civarında uzun boylu çayırlar altında oluşmuş oldukça verimli topraklar. Yani bakın şu bölge. Vertisol topraklar için ne diyoruz? Gönlümün sol üst köşesi vertisol. Gönlümün sol üst köşesi vertisol. Yani Trakya. Aynı zamanda Balıkesir civarında var vertisoller. Bir de şu Van Gölü'nün batısında var, hatırlayın. Terra Rossa toprakları kırmızı renkli Akdeniz topraklarıdır. Hocam burası Akdeniz ama istisna. Orada alüvyal toprak var. Terra Rossa yok. Kahverengi bozkır toprakları demiş. Bozkırlar iç bölgelerde olur. Dolayısıyla bakın şu toprağımız bizim. Cevabımız da Denizli oldu. İşte Terra Rosa topraklarımızın haritada gösterildiği yerleri, yani Terra Rosa topraklarının dağılışının gösterildiği harita, görselini gördünüz. Kahverengi orman toprakları, kahverengi bozkır toprakları, çernezyomları gördünüz. Alüvyal topraklar taşınmış, kolüvyal topraklar taşınmış, Redzina ve Vertisol toprakları da bunlar neydi? İntrazonal grubundaydı, hatırlayın diyoruz ve ülkemizde kıvrımlı, kırıklı ve volkanik oluşumlu dağlarımız bulunmaktadır. Aşağıdaki seçeneklerde verilen dağlar ve oluşum türleri eşleştirildiğinde hangisi yanlıştır demiş. Evet, Türkiye'de biz kıvrım dağlarını tek tek bilmesek de olur. Zaten iki binden fazla var, bilemezsin de yani, tamam mı? Fakat topu topu yedi adet kırıklık dağımız var ve topu topu on adet volkanik dağımız var. Tamam mı? Kırık, kırık, volkan, volki, volki, tamam. Peki Hasan'da, hatta bunun için şöyle haritadan yani devam edelim. Hasan'da volkanik, doğru. Nerede? Aksaray'da. Ne demiştik? Temel ve Dursun Kayseri'de bir er ile ciğer yemişlerdi. Erciyer Dağı, Erciyes Dağı. Sonra Aksaraylı Hasan dayının dizinde meleyen karacaları, Melendiz karacaları kara bir dağa götürdüğünü görmüşlerdi. İşte İç Anadolu'daki beş volkanik dağımız Erciyes, Hasan, Melendiz, Karacadağ, Karadağ. Evet. Peki Hakan Altun gibi oldu değil mi? Böyle ses yavaş yavaş gidiyor ya. Madra Dağı. Madra Dağı nerede? İşte bakın şu iki numaralı Kırıklık Dağımız. Yani bu ifade yanlış. Çünkü biz Kırıklık Dağları için kazma yutmuş boz ayın ayağını menteşeye sıkıştırdı ve o acıyla aman of, aman of diyerek Hatay'a kaçtığını görmüştük, hatırlayın Temel ve Dursun'la birlikte. Peki hocam Bolu Dağları, Bolu Dağları bakın şu dokuz numaralı dağımız bizim. Batı Karadeniz'de Küre, Ilgaz, Bolu, Köroğlu dağları vardı. Hikayesini hatırlatmak istiyorum. Bizimkiler acıkmışlardı. Bolulu Hasan Usta'nın yardımcısı Köroğlu ile birlikte küre şeklindeki kaplarda gaz ocakta pişirdiği yemeklerden yiyip yollarına devam etmişlerdi. Yani o da bir kıvrım dağı. Kaldı ki bakın Türkiye'deki dağların volkanik olabilmesi için ya Van Gölü civarında olması gerekiyor ya da Tuz Gölü civarında olması gerekiyor. Kırıklık dağı olabilmesi için de Ege kıyılarında olması gerekiyor. Bunun dışındaki tüm dağlar, yani Van Gölü, Tuz Gölü, Ege kıyıları hariç tamamı neymiş? Tamamı neymiş? Kıvrımlı dağıymış ve doğru. Peki hocam Dedegöl Dağı, şu on üç numaralı dağımız bizim. Isparta Burdur arasında Toros Dağları'nın bir parçası, Batı Toroslar'ın bir parçası.
Dolayısıyla o da bir kıvrım dağı zaten. Tendürek Dağı ise volkanik. Nerede? Şu iki numaralı dağımız bizim. Volkanik dağ doğru yani o ifadede doğru. Ve ve biz Doğu Anadolu'daki volkanik dağlarının da hikayesini yapmıştık ki tüm dağlarımızın neredeyse hikayesini yapmıştık. Bizimkiler Ağrı'ya gitmişlerdi. Ağrı'da Temel'in başı ağrımıştı değil mi? Hatırla. Dursun Temel'e başına tendürüyor dökek demişti. Tendürek dağları. Temel de Dursun'a fesübhanallah sübhan. Ağrıyan başa tencere mi dökülür sen ne ettin demişti. Nemrut. Tendürek, tendürek, sübhan, Nemrut demiştik ve bu sorumuz da tamamdır. Ve bu testin son sorusu çok güzel bir soru çünkü bu sorunun haritasız versiyonunu Ö S Y M sordu. Biz de haritalı versiyonunu yaptık. yüzde yüz çıkacak bu soru bak. yüzde yüz. Hocam ne zaman? Ne bileyim ben. Numaralı yerlerden hangisinde dağ ve vadi meltemlerine rastlanma olasılığı diğerlerine göre daha düşüktür? Şimdi dağ ve vadi meltemi için dağ ve vadi lazım. Yani yer şekilleri, yer şekilleri engebeli olmalı. Dağlar, vadiler, dağlar, vadiler iç içe olmalı. Yer şekillerinin çeşitli olduğu yerlerde sen bu tür rüzgarları yani dağ ve vadi meltemini görürsün. Ama düz bir ovada, düz bir ovada ne yaparsın? Kekliği ağlarsın yani. Kekliği düz ovada ağlarlar. Var ya, bunu yaparsın yani sen. Bu rüzgarları göremezsin. Çok kötü oldu bu, tamam. Evet. Peki hocam bu durumda, bu durumda arazinin düz olduğu yerler için ben ne yapıyordum sen biliyorsun. Şöyle bir çizgi çekiyordum. bir, iki, üç. İşte bu yuvarlak için aldığım yerlerden birisi varsa orada yer şekilleri düzdür. Yani, yani beş numarada dağ vadi melteminin olma ihtimali yok. Ama hocam bir numaralı yerde deniz ve kara meltemi olur. Olur. E, dağ ve vadi meltemi de olur. Yani bir numaralı yerde dağ yok mu? Menteşe dağları. Vadi yok mu? Var. Demek ki dağ ve vadi meltemleri hem deniz kıyılarında olabilir hem iç kesimlerde olabilir. Fakat şartı dağ ve vadi olacak. Tamam mı? Düz arazide olmaz. Peki hocam kara ve deniz meltemi? İşte onlar sadece deniz kıyısında olur. Hocam deniz meltemi deniz kıyısında olur da yani kara melteminin deniz kıyısında olması şartını tam şaptıramadım diyorsan fıstıkçı şap esprini yaptırma bana. Tamam. Şöyle düşüneceksin. Denizden karaya doğru esti. Deniz meltemi, karadan denize doğru esti kara meltemi. Yani deniz şart kara melteminde. Dikkat diyoruz. Aa, bitmiş. Evet, böylece sarmal testimizi de tamamladık.
Şimdiye kadarki olan ünitelerimizden, değil mi? Farklı farklı ünitelerden sorular çözdük. Yolumuza böyle devam edeceğiz. Bir sonraki dersimiz sanayi ve ticaret. Bir sonraki derste görüşmek üzere.